Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yengem e, keçe tabanlı botları yapıyordu. Pandafları, pandufları yapıyor. E, onu çekeyim dedim. Öncelikle her e, delik açılmış bir hazır olduğu için her delikten ikişer tane batarak devam ediyor. İlk etapta topuk tarafından başladı. E, iki tane batıyor. E, Tivustu alıyor. E, bir battığı zaman tekrar çıkarıyor. Hiç e, aynı e, delikten ikinci kez bir daha batıyor. Bu şekilde devam ediyor. Biraz eğik olan yere geldiği zaman e, o bölümde biraz daha e, farklı yapacak. Tek batım yapacak. Bir delikte bir tane batacak e, ilerledikçe. Tamamen sayılara uygun olarak yapıldığı zaman çok güzel duruyor. Onu ileride göreceksiniz. Tamamen yapılmış halde. E, hepsini birden çekmek mümkün değil zaten. E, çok zaman almıyor. Çabuk çabuk örülüyor. E, giyimi de çok güzel, kolay. E, burada e, şu şekilde tek e, batması gereken yerde şu an e, ikili ikili battı. Sonra beş e, taneye kadar, beş e, tane altıncıya kadar teker teker e, batacak oralarda da onu e, göstermiş oluyor bu şekilde. E, biraz ortam kalabalık olduğu için e, konuştuğu, karıştığı birbirine. O yüzden ben e, şimdi tarif etmek durumunda kaldım. Yoksa yengem kendisi anlatacaktı. E, tam karşı tarafında da e, yine e, teker teker batılacak diğer yerlerde. Burada önemli bir yer var. Tam baş tarafı, tam e, sivri olması gereken yerde üç tane batıyor. Ha, diğerleri ikili ikili gidiyor. Yan taraflarda e, teker teker, e, burası da, da bir tane yerde üçlü olarak batıyor. O şekilde devam ediyor. Üst katlarında örme de burada önemli yine. Bilmeyenler için e, bilin, zaten biliyordur ama yine de direklerine batıyor. E, var olan e, e, direğe bir iç taraftan bir dış taraftan e, batıyor, geçiriyor. Oradan e, Çift e, tığ üstü alarak zaten yapıyor. Gördüğünüz gibi bakarak yapabilirsiniz ama yine de anlatıyorum. Bir diş taraf arka tarafından alıyor, direğinden e, batarak, bir ön tarafından ara boşluklardan çıkararak e, burada şiş örgüsü gibi görünmüş oluyor. E, gayet de güzel e, biçimli oluyor. E, şu an e, yakın çekim yapıyorum iyice anlaşılsın diye. E, belli bir seviyeye kadar e, altı üçünü birden burada e, alttan altı sıra kadar yaptıktan sonra baş tarafı yine en baş tarafı üç tane birden kapattı. Normalde e, birer tane batarken orada üçünü birden kapattı ki ön taraftaki birleşimi tamamlamış olmak için bu şekilde büzüşmüş oldu orası. E, dikiş yapılmış gibi ön tarafı e, uzamış olacak. Tam sivri olması gerektiği istediğiniz yerde onu yapıyorsunuz. Üçlü bir şekilde batıyorsunuz. E burada yine aynı şekilde devam ediyor. Bir önden bir arkada anlatılacak fazla bir şey yok burada. O denilen belli yerlerdeki sayıları yaptıktan sonra kendiliğinden güzel güzel gidiyor. Hepsine tığ üstü direkt yapıyor. E, yine aynı yere gelince burada ikili kapatıyor. İlk bir kere yalnız üçlü aldı. Daha sonrakilerde ikili ikili ki bütün çubuklar bu e, görünen e, desen orada birleşerek önü kapanmış oluyor. İki tanesini alıyor. Gördüğünüz gibi iki tane direğe birden batıyor ve çıkarıyor. Aynı şekilde. Burada e, tığ almadan yapmıştı. Evet, sonrakinde tığ alıyor. Onu birleştirirken tığ almadan birleştiriyor. Yani direkt e, yapmadan ikisi birleşiyor. Dikiş gibi oluyor ön taraftan. E, diğerleri zaten kendiliğinde toparlanıyor. Gördüğünüz gibi hepsi birbirine birleşmiş oldu. Dikiş dikilmiş gibi oldu. Gayet güzel. Bir de en üstteki önemli. En üsttekinde bir tane örülmüş olarak yaptı. Bunu yukarıya doğru uzatabilirsiniz. E, bu otuz dokuz numaraya göre e, tabanları. Eğer geniş yapmak istiyorsanız biraz daha en son yirmi bir tane, yirmi iki tane e, kalana kadar e, daha geniş veya şey istiyorsanız ona göre bırakırsınız. E, bot şeklinde yapmak istiyorsanız bu sayılara uyacaksınız. Gayet güzel oldu, güzel görünüyor. O yüzden ben de e, çekeyim yani e, videom olsun dedim. Gördüğünüz gibi eğer denerseniz e, kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı, huzurlu, güzel günler dilerim.